Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir sütlaç hazırlayacağız. Bunun için öncelikle 1 su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Üzerine 3 su bardağı su ilave ettim ve tencerede kaynamaya bıraktım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağıdır. Pirinçlerim kaynamaya başladı. Kapağı kapalıydı. Tekrar kapağını kapatıp yaklaşık 5 dakika kadar kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım ve pirinçlerin suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ocağın en kısık ayarında yaklaşık 3-4 dakika kadar kaynattım pirinçlerimi. Şimdi ocağımı kapatacağım ve kendi sıcaklığıyla pirincin suyunu çekmesini bekleyeceğim. Yeterince dinlenip şişen pirinçlerimin üzerine şimdi 1 litre sütümü ilave edeceğim. Şimdi tekrar ocağımın altını açtım. Sütümü ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp tekrar kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra nişastasını, şekerini ve bir paket kremasını ilave edeceğim. Sütlacım bir taraftan kaynarken ben de bir taraftan derin bir kasenin içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ve 2 yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde nişasta ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı su ilave edeceğim ve karıştıracağım. Yavaş yavaş sularını ilave ediyorum. Kısa bir süre karıştırıp ikinci bardak suyumu da ilave edeceğim. Şimdi ikinci bardağımı da ilave ediyorum. Sütümü ilave ettikten sonra sütlacım tekrar kaynamaya başladı. Bu şekilde bir süre kaynatacağım. Ardından hazırlamış olduğum nişastalı harcımı ilave edeceğim. Yaklaşık 10 dakikadır kısık ateşte kaynayan sütlacım pirinçlerini kontrol ettim. Yeterince yumuşamış artık. Şimdi kremasını ekleyeceğim.
Bir paketin tamamını boşaltıyorum. Kremamın tamamını ilave ettim ve birkaç dakika daha kaynatacağım. Görmüş olduğunuz topakların dağılması için, eriyip sütlacımla bütünleşmesi için birkaç dakika kaynatacağım karıştırarak. Artık kenarda hazırlamış olduğum sosumu da ilave edeceğim. Nişastalı suyum, şeker, nişasta ve su karışımı. İlave etmeden önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum tekrardan. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada sütlacınızın şeker oranını kontrol edip eğer yetersiz bulduysanız bir miktar daha şeker ilavesinde bulunabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 taşım daha kaynatıp sütlacımı artık ocaktan alacağım. Arzu edenler bir paket şekerli vanilin de ilave edebilir bu aşamada. Ben tercih etmiyorum. Ama isterseniz dediğim gibi damak zevkinize uygunsa bir pakette vanilin ilave edebilirsiniz. Bir taşım daha kaynatmış olduğum sütlacım artık ocaktan alıp kaselere doldurmak için hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıp kaselerime paylaştıracağım. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra kaselerime paylaştırıyorum sütlacımı. Ben bugün sade bir sütlaç hazırladım. Fırın sütlaç hazırlayacağım zaman pirinç ve nişasta oranını çok çok daha az kullanıyorum. Eğer daha sıvı kıvamlı bir sütlaç seviyorsanız pirinç miktarını bir su bardağından bir parmak eksik olarak ve nişastayı da bir yemek kaşığı olarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize bağlı. Birazdan ben size soğuduktan sonraki kıvamını da göstereceğim. Şekeriyle, kıvamıyla ve kremanın vermiş olduğu o muhteşem lezzetle bugün çok çok güzel bir sütlaç hazırladık sizlerle birlikte. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere de afiyet şifa olsun inşallah. Sizlere hemen sütlacımın soğuduktan sonraki kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel.
İnşallah önümüzdeki günlerde toprak güveç kaplarda fırın sütlaç tarifi de paylaşacağım sizlerle birlikte. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı paylaşarak tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Ben keyifle hazırladım. Ümit ediyorum sizler de keyifle izlemişsinizdir. Yeni bir tarifte, yeni bir videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.